Her işte olduğu gibi deri de önce yoğrulur, sonra pişirilir.
Sen daha yoğruldun Salik. Sen daha yanmadın.
Müderris efendi, kendini vazifene veresin. İşin çoktur, vazifen de çetindir. Haydi.
Eyvallah.
Bir vakit sonra kokuya da alışırsın. Vaktiyle ben de çalışmış idim burada. Buradan da geçtim. Vazifemi hakkıyla yaptım. Sen de geç Mustafa. Vazifeni anladın değil mi?
Ömrümüz anlamakla geçmiştir Molla Celaleddin. Anlamaktan yana kusurumuz yoktur elhamdülillah. Sağ olasın.
Her şeyi anlamış olsaydın, sığındığın yer dergahımız olmaz idi.
Bilmediğimi biliyor olsaydın sen de böyle konuşmaz idin. Şimdi müsaadenle vazifemin başına geçeyim. Ya Mustafa, düştü bir işin peşine, girersin halden hale. Sonumuz hayır olsun inşallah. Haydi bakalım. Bismillah. Hadi Mustafa. Sağ olasın.